Arkadaşlar bugün size ördekleri göstereceğim.
Evet. Şu an Gölbaşı Tabiat Parkı'na geldik. Şura ördekleri göstersin bakalım.
Evet. Evet, yanımda göster.
Hadi koş bakalım. Bak karşıda ördekler var.
Evet. Yeni konuşmuş olsun. Yeni konuşmuş
Aa bak orada iki tane ördek var Şura. Aa, onlar kaz değil mi ya?
Simit, simit getirsek atardık şurada.
Kaz değil onlar, ördek. Ay şey, ördek değil, kaz.
Kaz kaz.
Şura onlar ısırabilir. Bir kere beni küçükken ısırmıştı kazlar.
Simit, simit getirsek atardık kızım arabadaki simitleri.
Aa evet.
Evet arkadaşlar.
Ya bak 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 gel bakalım saldıracak mı bize?
Hadi gelin bakalım. Umarım saldırmaz. Küçükken beni bir kere kaz ısırmıştı Şura. Çok korkuyorum ondan.
Hadi.
Hadi gel hızlı hızlı geçelim. <laughs> Şura. Korkuyorum ben.
Hadi yakından göster arkadaşlara.
Hadi gel. Gösteriyorum ben. <laughs> Sanki kafayı kaldırdı, saldırabilir her an. Hadi gel. Gel Şura, bunlar saldırmayan kazlardan.
<laughs>
Neredesin?
Saldırmıyor mu? Saldırır birazcık yapsa.
Saldırır mı? Yok yok. Hadi ilerle ilerle. Bak orada da bir tane kaz seni bekliyor. Gak diyor sana, selam veriyor. <laughs> Şura. Ben çok korkuyorum. İki tane varmış. Yaklaş Şura. Sen de selam ver. Selam veriyor bize.
Selam.
Nasılsın de.
Nasılsın?
Tamam, ilerle. Şimdi göle bakalım. Bak gölde yüzen kazlar var. Bak bak şurada. Şura ne yapıyorsun?
Büyük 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 biraz büyük.
<laughs>
Taslaya açıyorum.
Şuracığım büyük böyle. Bölme.
Kazlara ekmek dağıtıyor şimdi Şura. Kazları besliyor.
At bakalım.
Ekmekleri dağıtıp dağıtıp atıyor.
At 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 tamam o gelir o gelir sen gitme.
<laughs>
Şey,
At Şuracığım at böyle at bak bekliyor bak.
At. Çok fazla at Şura. Yetmez onlar.
şuraya bakalım.
At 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 at.
Bak öbürleri de geliyor Şura. Üç tane daha geliyor.
Hadi kızım onlar ördek.
Ördek mi onlar?
Onlar ördek.
At ama suyun içine at. Fırlatıp atman gerekiyor.
Kızım öyle atamıyorsun sen.
Fırlatıp at Şuracığım.
Tamam.
Hadi at at, hepsini at.
Böyle böyle at. At onlar gelir hep buraya gelir. Ha.
Heh, öyle at bak, aferin.
Ha o şekilde.
Elleme yere düşenleri.
Yere düşen de elleme.
Onlar gelir alır. Hadi hadi. Daha çok ekmeğin var, at. Fırlat fırlat at. Ördeklere de at biraz. Düşebilirsin. Ahmet düşersin.
Neyse.
At at düş.
Aa, çok güzel değil mi Şura?
Birazcık ben atayım şura.
Biraz da Ömer atsın babanla beraber.
Birazcık verir misin kızım? Birazcık, birazcık.
Ama paylaşman lazım Şura.
Ama büyük olursun.
Büyük büyük atacaksın kızım sen sonra.
Küçük küçük atarsan olmaz.
Bak olmaz bak. Bak yiyemiyorsun sonra.
Kaybolur gölün içinde, suyun içinde.
Ya, ama
At. At sen de at hadi. Büyük at ama ha. O şekilde. Aferin.
Ha, çok güzel. Nasıl yiyorlar Şura? Acıkmışlar. Senin gelmeni bekliyorlarmış.
Sen şimdi. At. Kızım hadi. At onu öyle büyük at.
Aferin.
At parçayı. Hı. Al bunu da at. Yok şey bir şey. At öylece at. Bölme. At.
Bitti mi? Bitti mi ekmek?
At son parça kaldı. Onu da at.
onu da inekliye ver.
Bak burada bir tane de siyah ördek varmış.
Kızım inek yok ki. İnek yok.
Ha, onu da şuna.
Bir tane siyah ördek, üç tane beyaz ördek, bir tane de büyük bir kaz.
O yedi yedi. O oradakileri yedi. Büyük, büyük at. Büyük. Kızım büyük. Büyük ya çok acıkır o. Uzağa at biraz.
Evet. Şura.
Tamam hadi gidelim.
Hadi biz beslemeye devam edelim. Sen arkadaşlara bay bay yap.
Bay bay arkadaşlar.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.